Duy Beni dizimizin yeni bölümünde yine sular durulmuyor. Kanat'ın tutuklanması, Aziz'in hala intikam için bitmeyen oyunları, Halil'in tehdit ettiği görüntüler üzerine oynanması bütün düzeni sarstı. Yeni kazadan çıkan Kanat bir de polisin gelip onu almasıyla yerle bir olacak. Bütün bu olanların suçlusu Melisa. Fikret ve Süleyman Bey Melisa'yı korumak için Kanat'ı suçladılar. Bakalım Kanat bunun altından nasıl kalkacak? Duy Beni dizisini çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın. Selim Hoca'yı da zorlu süreçler bekliyor. Selim Hoca öğrencilerin diline düşmesinden de Kanat'ı suçluyor. Fakat olanlardan Kanat'ın haberi yoktur. Olanların tek sorumlusu yine Melisa ve Ozan'dır. Kanat'ın tutuklanmasında da bir oyundur. Fakat Aziz'in elinde abisini gerçekten kurtaracak görüntüler olmasına rağmen Aziz abisinin hırsına yenik olan büyük oyunlarına Leyla'yı da katıp ortalığı duman edecektir. Sizce bütün bu olanlardan sonra yeni bölümde Kanat kendini toparlayabilecek mi? Videomuz bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.